Tekstilin kalbinden herkese selamlar. Bugün Altınşehir Şahintepe Mahallesi'nde Öz Kardeşler Evren kardeşimle beraberiz. Evren kardeşim nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldin Erdal abi.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsın abi, iyisin?
Çok teşekkür ederim. İyiyim, sağ olasın. Ee, sen nasılsın? Sen de iyisin inşallah.
Teşekkür ederiz. Çok şükür hamdolsun bizler de iyiyiz abi.
Allah iyilik versin Evrencim.
Amin cümlemize.
Ee, Evrencim şimdi seni tanıyalım. Ee, ilk önce kendinden bahset bize.
İsim Evren Bağış. Öz Kardeşler Tekstil olarak e, üç kardeş beraber bir yola çıktık.
Evet.
İşte üç çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Evliyim. En büyük çocuğum on iki yaşında. Ortancısı dokuz, en küçüğü de altı yaşında. E, iki bin dokuzdan beri tekstil işine başladık. O günden bugüne devam ediyoruz çok şükür. Zamanında makinacılıktan başladık. Çıraklığını yaptık. Her türlü e, eziyetini, çilesini tabiri caizse hepsini çektik. Kulağımızda çektiler, kafamıza bobinde vurdular. Ama bize bu işi öğrettiler yani.
<laughs> Ama ne kadar güzel değil mi?
Tabii abi, yani zaman insana her şeyi öğretiyor. Ee, emin ol ki yani abi çalışmadan, ezilmeden hiçbir yere gelemiyorsun yani.
Kesinlikle. Tekstil hayatına başladığın tarih kaçtı?
iki bin dokuzun Nisan'ında başladım abi. O zamanlar durumumuz çok kötüydü. Aile olarak, maddi olarak e, gerçekten hani durumumuz hiç yoktu. Yani bir makine alıp e, kenara koyacak para bile yoktu. Sonra bir arkadaşım vardı. Buradan da ona selam söyleyeyim. Yunus Kaya, Adıyamanlı. Dedim e, ya Yunus dedim, beraber çok iyi arkadaşlık. Evinin altında makinaları vardı. Yunus dedim şu makinaları bana kirala dedim. O dedi ya dedi olur mu dedi, satayım falan dedi. Ya dedim Yunus dedim benim param yok dedim kardeş dedim. Kirala dedim, her ay bir evin kirası ne kadarsa o zaman aylık dört yüz liraya kiraladım işte makinaları. O da dedi ben bir abimle bir konuşayım dedi. Abisiyle ortaklardı. Sonra geldi ertesi gün tamam dedi, abisi beni çağırdı. Dedi tamam dedi, uygun dedi. İstersen dedi sözleşme yapalım, kontrat yapalım. Vallahi dedim abi dedim şu an ben dedim önümü göremiyorum dedim. Hani nereye kadar gider, nasıl gider, ne zamana kadar yaparız bilmiyorum dedim.
Yani.
Ha, ama dedim biz her kullandığımız ayın kirasını öderiz. O konuda sıkıntı yok. O da tamam dedi. O şekilde üç kardeş, eşim, bir de biraderin eşi beraber öyle başladık. Evin karşısında bir dükkanımız vardı. E, Komşudan rica ettik. Dükkanı bize kiraya verir misiniz diye. Onlar da kiraya verdiler sağ olsunlar. Öyle başladık. Ee, sonra Tahtakale Mahallesi'nde bir dört yıllık orada yaptım. beş yıldır da buradayım. Ee, Şahintepe, Başakşehir Şahintepe'si. Burada içeride bünyemizde yetmiş beş kişi çalışmakta.
Maşallah.
Ee, dikim paket, direkt kolili e, sevk yapıyoruz. L C Waikiki, Defacto, Nivera, New Balance, e, bu tür markalara e, dokuma, penye, her türlü ürün yapıyoruz. Parkurumuz buna müsait. E, Akçaburgaz'da da aynı şekilde yine bir okeyli yerimiz var. Orada da o bir kardeşim duruyor. Yine programları falan ben yapıyorum. Orada da bir yetmiş beş kişi çalışıyor.
Çok güzel.
Orası biraz daha buraya göre farklı. E, tabii auditli olduğu için işte e, Puma onayı var.
Ondan sonra organik onayı var, Sesil onayı var, Esprit onayı var. Şu an tabii şu an halihazırda Esprit olarak devam ediyoruz.
Ha, bütün onayları aldın yani.
Esprit'le anlaşmamız var. Esprit yapıyoruz orada da. E, ayrıyeten eşimin de atölyesi var. Eşim de bayan arkadaşlarıyla beraber on beş kişi beraber öyle bir küçük bir bayanların çalıştığı küçük bir tatlı bir atölye olmuş. Onlar da kendi çaplarında böyle overlock reşme ağırlıklı mallar yapıyorlar.
Maşallah.
Çok ağır singerli mallara giremiyorlar.
Sen ne tarz ürünler çalışıyorsun?
Ben genelde e, pijama grubu yapıyorum. E, altı dokuma, üstü örme veyahut da e, polo yaka oluyor genelde. Orta singerli, çok böyle ağır mont tarzı ürünlere giremiyoruz e, parkurumuzdan dolayı.
Hı hı.
Genelde orta singer ağırlıklı, kapşonlu, kanguru cepli bu tarz mallar, sivit, o tarz mallar yapıyoruz.
Şu anda bantta ne var?
Şu anda pijama takımı var.
Takım olarak değil mi?
Takım olarak var. E, yaklaşık yani altı yedi aydır pijama grubununla çalışıyoruz. Esvakiye pijama yapıyoruz. Altı bazen örme oluyor, bazen dokuma oluyor, üstü örme oluyor. O şekilde çalışıyoruz efendim.
Genelde modelli malları çalışıyorsun herhalde bildiğim kadarıyla o zaman.
Ya çok öyle teferruatlı ağır mallara girmiyoruz ama e, normalde orta singer. Yani çok düz olmayacak, çok basic olmayacak, çok da böyle hafif olmayacak.
Ha, hem makine ağırlıklı hem e, overlock ağırlıklı.
Aynen parkuru dolduracak şekilde oluyor. Yani genelde malları, ürünleri seçerken hani parkurumuzu dolduracak şekilde. Yani hepsi overlock oldu mu olmuyor. Hepsi singer oldu mu olmuyor.
Tabii ki.
Hepsi reşim oldu mu olmuyor.
Ona göre ayarlama yap.
Aynen dağılım eşit olması lazım. O şekilde yapıyoruz.
Çok güzel. Evrencim çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Ee, bizi kabul ettin, eksik olma. Ee, müsaade edersen bir üretim bandını gezebilir miyiz?
Tabii abi gezebiliriz. Sıkıntı yok. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bizlere yani ziyaretinizden dolayı bizi gerçekten gururlandırdınız.
Teşekkür ederim.
Bu tekstilcilere de bir yer ayırmanız bizi ayrıyeten onurlandırdı.
Çok sağ olun.
Ben her zaman derim ama bu mesleğin sahibi yok abi.
Değil mi?
<laughs> Bizim meslek sahipsiz meslek abi.
<laughs> Teşekkür ederim Evrencim.
Biz teşekkür ederiz abi. Ayağına sağlık.
Sağ olasın.
Tekstilin kalbinden bugünlük bu kadar. Bugün Altınşehir Şahin Tepesi'nde Evren kardeşimle beraberdik. Öz Kardeşler Tekstil'deydik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Evrencim çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz abi. Ayağınıza sağlık.
Eksik olmayın. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Güle güle. Görüşürüz abi.
Sağ olasın. Görüşmek üzere arkadaşlar.